Merhabalar arkadaşlar, ben Negehan. Hepinize merhaba. Oyuncu Adam'dasınız. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Minecraft. Çokça bölüm çekildi, çokça oynandı, herkes tarafından sevildi. Ama ben bu sefer çok bir de benden dinleyin istedim yani. Ataberk de daha önce çekmişti. Ama dediğim gibi ben ben de bir kere çekmek istedim. Single player'dan hemen bu eski bir oyunu da yeni yükledim. Create New World'den yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyuncu adam diye açalım. Survivor. Ha, buradan bakarsak tamam. Geri kalan hiçbir şeyle oynamayalım. Oyuna başlayalım. Ataberk de daha önce çekmişti. Ben de çekeceğim. Biliyorsunuz Skyrim'ın bitmesiyle, yani Skyrim'ın şey olmasıyla, pardon, Skyrim'ın bozulmasıyla birlikte yeni bir oyun arayışına girdim. Ve işte oyun açılacak. Elbet açılacak. Açılmak üzere. Açıldığını düşünüyorum. Bakalım. Azıcık kasıyor şu an. Hala da açılamadı. Evet. Oo, kuzular var. Hemen kuzuları öldürelim. Kuzu her zaman önemlidir. İlk gün uyumak büyük bir avantajdır. Gitme! Ağzını kırdım. Arkadaş kaçmayın. Heh. Arkadaş ölsen amına koyayım, çok kasıyor ya. Küfür için özür dilerim. He. Şimdi gidip öbürünü bununla döveceğim. Nerede o? Nerede o? O koyunu verin bana. Saklanmaya çalışma, seni öldürürüm. Evet. E'ye basarak items'lara girebiliriz. Koyun nerede ya? Şurada mıydı? Evet. İlk gün hemen bir hızlıca ev yapacağım. Onun için hemen odun toplamaya başlayalım. Ee, hızlıca ev dediğimde direkt yere oyarak başlayacağım. Aynı zamanda bu benim evimin alt katı olacak. Ee, böylelikle başlayacağız oyuna. Şu ağacın tamamını alsam gayet güzel olur. Farklı modlarla elbette bir ağacın sadece bir bölümünü kestiğinizde hepsi öyle düşebiliyor size. Tabii ki ben modsuz oynuyorum. Biraz saçma değil mi diye sorarsanız gayet saçma ama işte. Yani.
Şimdilik aslında yeterli olacaktır. Zaten bunlardan bunları böyle ham olarak kullanmayacağız. Ham madde bu. Amına koyayım. Heh. Özür diliyorum küfür için. Öl artık. Yumrukluyorum hayvan ölmüyor ya. Tamam, üç tane almanız yeterlidir ilk günlük yatak yapmak için. Sonra yok ben çift kişilikte yatacağım öyle. Aman nereye düştüm lan ben? Kurtarın. Yok ben çift kişilikte yatacağım. Öyle tek kişilik yatakta uyunmaz tadında düşünceleriniz olursa elbette daha güzel yerler yapabilirsiniz kendinize. Evet, nerede bu? Şu kuzuyu da öldürdükten sonra ne kadar vahşi bir insan oldum. Evimiz için gü-, uygun bir yer aramaya başlayabilirim. Evet. Nerede o? Tamamdır. Şimdi düz bir alan istiyorum çünkü evimizi büyüteceğiz. Hoppa. Hı. Düz bir alan istiyorum çünkü evimi büyüteceğim. Büyütmek için de düz bir alana ihtiyacım var. Tabii ki yiyecek de önemli. Koyunları yiyemiyoruz. Sadece yününden yararlanabiliyoruz ama domuzdur, inektir. Onlardan kasıyor ya. Kasma be abim be. Çok az F P S alıyorum. Anam. Bozulmuyor, buna geldik. Oldu mu şimdi? Heh, inek. Neredesin? Kaçma amına koyayım, kaçma. Nerede? İnek pirzolası yemezsen bugün. Nerede bu? Heh. Bir tanesini sıkıştırsam çok güzel olacak. Bozulmuyor, buna hiç girmek istemiyorum. Buzul çünkü yani orası. Neredesin? Oğlum gidiyor ya. Neyse siktir et. Mantarım var benim, mantar yiyelim. Zehirlenir miyiz? Yiyemiyoruz ki. Nerede o? Durun ben bir önce crafting table yapayım. Şunu alalım. Keşke hepsini yapmasaydım. Odun kömürü de yapardık. Hemen şunu şöyle alayım. Nerede? Evet, koyalım. Üstünde hemen basit bir kılıç yapayım. Evet. Ve odun kılıç yapmış olduk. Şimdilik bu yeterli.
Evet, gördüğünüz gibi inekler aynı zamanda zırh yapımı için de önemli. Çünkü onların şeyinden, derisinden de güzelce zırh yapabiliriz. Evet, şimdi ben evimi <laughs> cidden yapmak için bir yer aramaya başlamam lazım. Çünkü yakında hava kararabilir. Acele etmeliyim. Elimizi çabuk tutarsak her şey rahat. Heh. Arkadaş ne kasmak ya. Aslında evim için gayet güzel bir ortam ama açık bir yer değil. Büyük bir ev yapacağım. Güzel bir ev yapacağım. O yüzden açık bir yere ihtiyacım var. Tercihen kumsal. Çünkü cam için kumsaldaki kumlara ihtiyacım var. Gerçek hayatta da aynı şekilde elde ediliyor cam. Evet, bu şekilde kumlara ihtiyacım var. O yüzden kumsala girmek istiyorum ama yağmur ormanı miyobuna doğru ilerliyoruz şu an. Ha, burası da kumsal değil mi diyeceksiniz. Kumsal ama açık yerde olması evimi büyük yapmamı sağlayacak. Bu ne? Bu ne? Bu ev mi bu? Aman. Suyun üstüne yapayım aslında, ev güzel olur. Değil mi? Arkadaş nasıl ilerleyeceğim ben ya? Kılıç kırılacak şimdi ya. Balta malta yapaydık keşke. Arkadaş nasıl? Yok ya. Kumsala mumsala varamayacağım. Varma imkanım yok gibi duruyor. Ana vardım. Aslında evim için yine küçük bir yer ama tık. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamazmış. En azından kumsal yani. Şurada düz bir yer vardır kesin. Şurası aslında evim için uygun. Şu kumları buradan aldık mı gayet güzel olur bence. Aslında bir köy möy de bulmak istiyorum yani. Burası nasıl? Ben buraya güzel bir ev yaparım ya. Şimdilik hemen crafting table'ı buraya atıyoruz. Buradan hemen, yok, çubuklar buradaymış. Çubuklardan bak çubuğu. Hemen yeri kazma amaçlı olarak, evet.
Evet. Haydi başlayalım. Direkt bildiğiniz dümdüz aşağı inen. Önce bir yer yapacağım. Burası aynı zamanda büyük evimin de... Allah'ım doğru ya. Cık. Bu dayanmıyor ki ya. Şuradan başlayacağız. Şimdilik buraya yapacağım o zaman. Buraya da şey yaparım. Büyük evimin aynı zamanda burası da maden girişi olarak kullanırım burayı da. Şimdi şu şeyleri toplayalım. Şunlarla bir ben bir yukarı çıkayım önce bir. Evet. Dışarıdan duyduğumuz sesler hala hayra alamet değil. Hemen şuradan bir iki odun kıracağım. Ki taşa ulaştığımda odun kömürü yapıp, odun kömür ham olarak yapılıyor tabii ki. Odun kömürü yapıp torç yapmama yardım etsin. Çünkü karanlık olacak. Ve karanlıkta yaratıklar olur. Tamamdır. Dediğim gibi en basit evi yapıyorum şu an. İlk gün hayatta kalma evi bu. Biraz şimdi derinlere inmek istiyorum çünkü taşa ihtiyacım var. Ocak yapacağım taştan da. Şuradan bir aşağı doğru inceden bir inmeye başlayalım. Allah'ım. Akşam oluyor. Ocak yapsam bile ışık oluyor biraz. Ha, ocak da yapamıyorum. Ha, mis. Buraları sonra güzelleştiririz. Harika. Kaç tane oldu? Allah'ım! Kaç tane oldu? Şuraya bir crafting table koyayım. Yetiyor mu? Yetmez. sekiz tane olması lazım diye hatırlıyorum ama. Tabii. Bunları alalım. Aman. Yapalım. Şunlardan koyalım. Şunlardan koyalım. Harika. Harika. Acele etmem lazım. Hem de çok acele etmem lazım yani. sekiz. Oldu sanırım. Karanlık oluyor. Önümü görmüyorum. Acele etmem lazım. Bir sıçışa doğru gitmesin bu video.
Evet. Fırınımızı yaptığımıza göre hemen buradan bunu alalım. Evet. Hemen yukarı bunu, aşağı bunu koyalım. Hepsini koymayalım tabi. Harika. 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 Çıkalım. Ha, evet, hemen üstümüzü kapattık mıdır? Evimiz hazır. Şu güzelliğe bak. Önce bir güzelleştireyim şu evin düzenini, bir oturtayım da. Evet, şunlar da çakıl. Çakmak yapmakta. Çakıl taşı. Aynı zamanda da başka işlerde, yol döşemesinde falan kullanılıyor. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Çakıl dayanmaz yer çekimine. Aynı kumsal kumu gibi. Harika. Hemen şuraya da bir yatak mı atsam? Ne yapayım buraya? İşte aranızda neden böyle boşluk oldu ya? Aa, bitti. Allah'ım, yaratık doğacak. Evet. Harika. Evet. Harika. Böyle güzel bir oyun. Minecraft. Şunu da buradan alayım da. Kırabileceğim mi onu? Kırılacak mı? Kırabilecek miyim? Allah'ım! Nerede o? Yok mu oldu? Yok olmamıştır la. Vallahi yok oldu ya la. Bak ne oldu oğlum? Nasıl yok olur? Yok olmazdı bu. Öyle şey mi olur? Neredesin? Gitmiş ya. Oğlum ne oldu, yeni şeyle birlikte yaptığın şeyler yok mu oluyor? Ne oluyor? Allah. Neyse, torcumuz var ya. Yaparız yenisini, rahatız bugün. Bugün hemen uyumayacağım. Çünkü <laughs> bölümün adı İlk gün hayatta kalma. Allah'ım ya. Bölümün adı İlk gün hayatta kalma olacak. E, ilk gün uyursam ilk gün hayatta kalma bölümü burada biter yani. Ben şimdi bitiririm bölümü, ne olacak? Ama bitirmeyeceğim. Biraz uzasın. Şu aşağıdaki yeşil şeyde büyü yaparken kullanılıyor diye biliyorum ama başka ne için kullanıldığı konusunda fikrim yok. Büyü yaparken kullanıyordum ben.
Önemli tabi. Ben şuraya bir torç koyayım. Nerede? Geri gel. Heh. Kırılacak şimdi. Aslında bir şey bulsam çok güzel olur. Yaratıkların doğum bölgesi böyle kazarken bulunuyor. Gayet güzel oluyor. Neydi onun ismi? Unuttum bak yine. Hep unutuyorum ya. Evet, hazır. Bir sürü taşım olmuşken. Aslında odunum da var. Hemen size burada bir chest yapmayı da göstereceğim. Bu bir chest. İnanamayacaksınız ama bu bir chest. Heh. Şimdi hemen taşlardan tekrardan bir şey yapmak istiyorum. Fırın, çünkü acıkmaya başladım. Evet, al onları geri. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bunu aç. Şunu. Başka şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu şimdi koy. Şunu da koy. Bunu, bunu şimdi kullanacağım. Şunu koyabiliriz. Bunları birleştirelim. Bu da dursun. Şunu şöyle koyalım. Harika. Ee, hemen buraya biraz bundan koyacağız ve yemeğimizi pişirmeye başlayacağız. Çünkü acıktığınızda belli bir süre sonra canınız gitmeye başlıyor. Belli bir açlık seviyesine ulaştığınızda. Ama odunum bitti. Allah'ım. Yapamam hiçbir şey bu kadar odunla. Yok değil mi hiç? Hiç yok. Evet. Akşam uyu... Hayır. Hayır. Akşam uyuyacak şeyim de yok. Odunum da kalmadı. Yukarı mı çıkmam gerekecek? Alalım da önce bir doyalım da bir. Şimdi bir doyalım da. Arkadaş. Karnımızı bir doyuralım da. Eh, harika. Bunu da koyduk mudur? Ne yapacağız şimdi? Yukarı çıkıp ağaçtan bir, bir parça alsam mis. Ama çıkabilir miyim? Hiç güvenmiyorum. Odunum bitti. Neden düşünmedim onu harcarken? Hunharca salladım onu oraya.
Kırılacak şimdi ya. Yatak yapardım. Şimdi uyum, uyanmıştım ya. Ama bak nasıl moralim bozuldu. Bölüm iyice uzayacak. Bütün akşam ayakta kalacağız ya. Sabah olduğunu da anlamıyorum ki. Bakmak da lazım. Daha olduğunu sanmıyorum sabah ama bakarız. Çok odunum oldu ya. <sighs> Gidelim bir güne bakalım. Ne durumda. Aslında sabah olmuş da olabilir ha. Yok ya, olmamıştır. Bakalım. Olmamış. Oradan bir zombi mi geliyordu? Cidden zombi geliyordu ha. Bu da kırıldı zaten. Pickaxe kırıldı. Kazma. Tamam. Burayı da şöyle bir güzelleştireyim zaten. Anca o kadarlık şey kaldı. Şöyle. Arkadaş neden kasıyor ya? Nasıl dört F P S alıyor arkadaş ya? Ne oluyor aga ha? Fraps de nasıl bir programdır? Bir on F P S. Oğlum taşlara bakınca çok F P S yiyor. Anlamadım. Taşlara bakmadan. Bak bak bak. Bak beş F P S düş. Arkadaş geçemiyorum. Çok kasıyor. Şu Minecraft'ın da kasma olayını hiç anlamış değilim ya. Şuraları kırsak o düşer değil mi? Düşer. Boşa kırmayalım. Şimdi bir de onu yerleştirmekle uğraşmayalım. Yatak da yapamadık, görüyor musun ya? Ah, sabah oluyor. Daha olmamış. Creeper'lar hala sokaklarda. Ama ben dışarı çıkıyorum. Evet, İlk gün hayatta kalma bölümümüzün giderek sonuna doğru yaklaşmaktayız. Birkaç yatağı da gösterdim mi? Birkaç yatak, birkaç itemi de gösterdim mi? Yatak olarak. <laughs> Birkaç itemi göstereceğim, o da yatak. Ondan sonra işi bitiririz. Evet. Yalnız bir şu çok az F P S alma olayını benim düzeltmem lazım. Yani bir sonraki bölümde büyük bir ev yapmaya başlayacağım. Evet, şunu şöyle koyalım. Yatağı da hemen gösteriyorum. Nerede o? Evet. Crafting table'a, crafting, crafting table'a Hepsini koymayalım. Boş boşuna harcamayalım şimdi. üç tane koyduk mu? Böyle bir şey oluyor. Sonra üç tane de bunun üstüne koyuyorum. Arkadaş oraya mı diyorum ya? Bunun üstüne koyuyoruz. Hoppa, gördüğünüz gibi bed. Hemen şurada hazır şeyim varken, tosunum varken pickaxe'ımızı da yapalım ki bir sonraki bölüme rahat başlayalım. Evet. Bed'i de hemen şöyle koyduk mudur? Yatak yerim de çok harika. Daha güzel bir yere yerleştiririm ben bunu. Böyle tıklıyorsunuz. Eğer sabah olmasaydı şu an, ki şu an sabah, sabah olmasaydı uyumuştum. Böyle yani. Minecraft böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. İlk Minecraft bölümü, ilk gece hayatta kalmak ki zor bir bölümdür. İlk gece hayatta kalmak gerçekten zordur. Ben en kolayını gösterdim. <laughs> Böyle hayatta kalırsınız, o tadından yemez. Neyse. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler, oyunlu günler.